Merhaba sevgili arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine yapımı çok kolay, gösterişli ve şık bir model paylaşacağım arkadaşlar. Ben bugünkü modelimi şöyle Alize'nin angora tarzı tiftik bir ipiyle çalışacağım. Şöyle yeşil tonunda bir ipimiz var. Yelekte, şalda ve hırkada ben bu ipimi çok beğeniyorum. Yine farklı ipler de kullanılabilir arkadaşlar. Tamamen tercih meselesi. Şimdi ipimi kenara alacağım ve modelime başlayacağım arkadaşlar. Modelime öncelikle zincir çekerek başlıyorum. beş tane zincir çekeceğim. Şimdi bakın bir, iki, üç, dört, beş ve ipimi sıkıştırdım. Tığımı dolamadan başlangıçtaki zincirime girdim ve buraya sık iğne ile minik bir yuva yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim, tığımı doladım. Bakın yuvaya girdim. İlmeği aldım. bir. İsterseniz şuradaki ipi de arada yok edebilirsiniz arkadaşlar. Alırken şöyle iple birlikte alın. iki ve üç. Şöyle topladım bakın. Bir tane fıstığımı yaptım. Burada iki zincirim var. bir, iki. Tığımı doladım. Yine yuvaya girdim. bir. Tekrar tığımı dolayıp yapmış olduğum yuvaya girdim. iki. Tekrar üç. üç defa doldurdum, topladım. Hepsini birlikte topluyoruz arkadaşlar. Şimdi iki zincirimiz var yine. Bir tığımı doladım. bir, iki, üç. Yine yuvamıza girdim bakın. üç defa doldurdum ve topladım. bir, iki zincir, tığımı doladım. Yine bakın aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç ve topla. dört tane fıstık yaptım gördüğünüz gibi. İlk sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi üç zincirim var ve döndüm. Tığımı doladım. İlk yuvaya girdim. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir çektim. Tığımı doladım. Yuvama girdim. bir, iki, üç ve topluyorum.
Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın ikinci yuvamız var burada. Yuvaya girdim bir. Buraya bir tane şöyle ikili trabzan yapıyorum ama ben trabzanları uzatarak yapıyorum arkadaşlar. Tekrar iki zincir tığımı doladım. Bakın girdim, ilmeği aldım. Şöyle biraz uzatıyorum ve üst tarafta topluyorum gördüğünüz gibi. Yine üç zincir. iki, üç. Tığımı doladım. Kenardaki son yuvama girdim. bir, iki, üç. Şimdi topladım. bir, iki zincir, tığımı doladım. Yine yuvaya giriyorum. üç defa doldurup fıstık yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın ikinci sıramı da bu şekilde tamamladım. Şimdi tığımı doladım. Kenardaki yuvaya girdim. bir, iki, bakın üç defa doldurdum ve topladım. iki zincir çekiyorum. Tekrar doladım. Aynı yere giriyorum. Bakın bir. Yine üç defa dolduruyorum. iki, üç ve topla. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın ortada yuva yapmıştım. Yuvaya girdim. Buraya şöyle bir tane trabzan yaptım. Şimdi bir zincir. Tığımı tekrar doladım. Aynı yuvaya girdim. Bir trabzan daha yapıyorum bakın. Bir zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Trabzan yapıyorum. Bakın üçledik trabzanları. Bir, tığımı doladım. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Dört tane trabzan yaptım. Arada birer zincir çekerek. Bir, iki, üç zincir. Tığımı doladım. Kenardaki fıstığımı yapıyorum. Bakın iki, üç defa doldurdum. Topladım. Şimdi bir, iki zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya girdim. Bir, iki, üç defa doldurdum ve topladım. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Tığımı doluyorum. Tekrar kenardaki yuvaya girip bir tane fıstık yapıyorum. üç ve topla. bir, iki zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç.
Ve hepsini birlikte topluyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın burada ilk yapmış olduğum yuvaya girdim. Şöyle bir tane trabzan yaptım. Bir, bir zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi bir zincir, tığımı doladım. Yanındaki yuvaya girdim. Şöyle bir tane trabzan. Bir zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Şöyle bir trabzan. Bakın. Bir zincir, tığımı doluyorum. Yanındaki yuvaya girdim. Bir trabzan. Bir zincir, tekrar aynı yuvaya giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. Her bir yuvanın içine iki tane trabzan yaptım arkadaşlar. Arada bir zincir çekerek. Şimdi üç zincir çekelim. bir, üç tane zincirimi çektim. Tığımı doladım. Tekrar kenardaki fıstığımı yapıyorum. iki, üç ve topluyorum. bir, iki, tığımı doladım. Tekrar bir, iki, üç ve topluyorum. bir, iki, üç zincir. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Tığımı doluyorum. bir, iki, üç ve topladım. bir, iki zincir, tığımı doladım. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. iki, üç ve topluyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Yine ilk yuvaya girdim arkadaşlar. Buraya bir tane trabzan yaptım. Şimdi iki zincir çekiyorum. bir, iki, tığımı doladım. Bir sonraki yuvaya giriyorum. iki zincir çektim, tığımı doladım. Bir sonraki yuvaya girdim. bir, iki zincir, tığımı doladım. Hemen bir sonraki yuvaya giriyorum. bir, iki zincir, tığımı doladım. Bir sonraki yuvaya girdim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın ilk sıramızda bir, iki, üç tane yuvamız vardı. dört trabzan. Bir sonraki sıramızda da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane yuvamız vardı. Şimdi bir üste geldik. bir, iki, üç, dört tane yuva yaptık arkadaşlar.
üç tane zincirimizi çekelim. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Hemen kenardaki yuvaya girip fıstığımı yapıyorum. üç ve topladım. bir, iki zincir, tığımı doladım. Tekrar üç ve topluyorum. bir, iki, üç zincir ve döndüm. Evet, bakın modelimizi bu şekilde kurmaya başladık. Tığımı doladım. Kenardaki yuvaya giriyorum. bir, iki, üç ve topluyorum. iki zincir çekelim. bir, iki, tığımı doladım. bir, iki, üç ve topladım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın burada üç tane zincirimiz var. bir, ikinci zincire giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Buraya ikinci modelimi bu şekilde kuruyorum arkadaşlar. bir, iki zincir, tığımı doladım. Aynı zincire giriyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Bakın ikinci modelimiz için burada olduğu gibi yuva hazırladım. Şimdi üç zincir. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Bakın ilk yuvaya girdim. bir. Tığımı doladım. iki. Aynı yuvaya giriyorum. üç, dört, beş defa doldurdum. Şöyle topladım. Tekrar bir, iki zincir, tığımı doladım. Yanındaki yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş ve topluyorum. Bakın arkadaşlar, modeli yaparken buradaki fıstığımızı koyarken bir sonraki modelimizi kuruyoruz. bir, iki, tığımı doladım. Yanındaki yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş defa doldurdum. Hepsini birlikte topladım. bir, iki zincir, tığımı doladım. Son yuvaya giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve topluyorum. bir, iki zincir, tığımı doladım. iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. bir, ikinci zincirime girip bir trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir. Tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Şöyle bir tane trabzan yine yaptım. üç zincir. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Kenar fıstığımı yapıyorum. bir, iki, üç ve topluyorum. Kenar fıstığım üç dolgu. İçteki modelimdeki fıstık beş dolgu arkadaşlar.
Şimdi bir, iki zincir tığımı doladım ve topluyorum. bir, iki, üç zincir döndüm. Bakın ilk modelimizi bu şekilde yarı yaptık. Kenardan birer model daha çıkardım arkadaşlar. Şimdi tığımı doladım. Hemen kenardaki fıstığımı yapıyorum. iki, üç ve topluyorum. bir, iki zincir tığımı doladım. Aynı yuvaya girdim. üç defa doldurdum. Hepsini birlikte topladım. Şimdi üç zincir. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Yapmış olduğum yuvaya giriyorum. Şöyle uzatarak bir trabzan. Bir zincir. Tekrar doladım. İkinci trabzanım. Bir zincir. Üçüncü trabzanı yapıyorum. Bir zincir. Dördüncü trabzanı yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir tığımı doladım. İki fıstığın arasındaki boşluğa giriyorum. Yine beş defa doldurarak bir fıstık yapıyorum. dört, beş ve topladım. Şimdi iki zincir tığımı doladım. Tekrar iki fıstık arasındaki boşluğa girdim. bir, iki, üç, dört, beş ve topladım. bir, iki, iki zincir tığımı doladım. İki fıstık arasındaki boşluğa girdim. bir, iki, üç, dört, beş ve topluyorum. Şimdi burada üç zincir. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Kenardaki model yuvasına girdim. Bir trabzan. bir, iki zin iki tane zincir çektim. Hemen yuvaya girdim. Pardon arkadaşlar, burada bir zincirimiz var. Tığımı doluyorum. Evet, yuvamı yaptım. Bir zincir, tekrar aynı yuvaya girdim. Şöyle üçüncü trabzanımı da yaptım. Bir zincir, dördüncü trabzanımı yapıyorum. Şimdi üç zincir. Tığımı doladım. Kenardaki fıstığımı yapıyorum. üç ve topluyorum.
Şimdi iki zincir. Tığımı doladım. Aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç defa doldurdum. Hepsini birlikte topladım. bir, iki, üç ve döndüm. Bakın bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Rengimiz de harika arkadaşlar. Gerçekten çok şık, çok güzel oldu. Şimdi tığımı doladım. Kenar fıstığımı yapıyorum. iki, üç ve topluyorum. bir, iki zincir. Aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç ve topluyorum. bir, iki, üç zincir. Tığımı doladım. İlk yuvaya girdim arkadaşlar. Bir trabzan yaptım. bir, bir zincir çekip tığımı doluyorum. Aynı yuvaya tekrar girip ikinci trabzanımı yapıyorum. Bakın bir yuvaya iki tane trabzan yaptım. Bir zincir, tığımı doladım. Bir sonraki yuvaya geçtim. Şöyle bir trabzan, bir zincir, tekrar şöyle bir trabzan, bir zincir, yanındaki yuvaya girdim. Şöyle bir trabzan, bir zincir, aynı yuvaya girdim, bir trabzan yapıyorum. Bakın bir, iki, üç tane yuvaydı. bir, iki, üç, dört, beş tane yuva oldu arkadaşlar. Artırmış oldum. Şimdi bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. iki fıstık arasındaki boşluğa girdim. bir, iki, üç, dört, beş ve topla. bir, iki zincir, tığımı doladım. iki fıstık arasındaki boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve topla. Evet arkadaşlar bakın iki, dört tane fıstıkla başladım. üç oldu. Şimdi iki oldu. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Hemen ilk yuvaya girdim. Şöyle bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan, bir zincir, yanındaki yuvaya girdim. Şöyle bir trabzan, bir zincir, bir zincir, yanındaki yuvaya girdim. Bir, bir zincir çektim, tığımı doladım, aynı yuvaya girdim. Şöyle trabzanımı yaptım bakın. iki, iki, iki tek yuvanın içerisine yaparak hem artırdım. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Kenar fıstığımı yapıyorum. bir, iki, üç ve topla. bir, iki zincir, tekrar aynı yuvaya girip bir fıstık daha yaptım bakın. Şimdi üç zincir ve döndüm. Bu sıramı da bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sıra. Tığımı doladım. Kenardaki fıstığımı yapıyorum.
üç defa dolduruyorum ve topluyorum. bir, iki zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya girip üç defa dolduruyorum ve topluyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. İlk yuvaya giriyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki zincir, tığımı doladım. Yanındaki yuvaya giriyorum. Bir trabzan. bir, iki zincir, yanındaki yuvaya giriyorum. Bir trabzan. iki zincir, yanındaki yuvaya girdim. Bir trabzan. iki zincir, yanındaki yuvaya girdim. Bir trabzan. bir, iki, üç, dört tane yuvam oldu arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. iki fıstığın arasına bir fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve topla. bir, iki, üç zincir, tekrar bir sonraki modelin yuvaya giriyorum. Şimdi bir, iki zincir, tığımı doladım. Hemen bakın yanındaki yuvaya girdim. Şöyle bir tane trabzan. bir, iki zincir, yanındaki yuvaya giriyorum. Bir trabzan. bir, iki zincir, yanındaki yuvaya girdim. Şöyle bir, iki, tığımı doladım. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Kenardaki fıstığımı yapıyorum. iki, üç defa doldurdum, topladım. bir, iki zincir, tekrar bir fıstık daha. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Şimdi üçüncü modelimi başlayacağım arkadaşlar. Şimdi fıstıklı sıramızdayız şurada. Fıstıkları yaptığımız sırada yeniden model yeri oluşturuyorum. Bir tane bu köşeye, bir tane ortaya, bir bu köşeye. Üç tane model yeri yapıyoruz. Kenar fıstığımı yapıyorum öncelikle. Bir, iki zincir, tekrar üç defa doldurdum ve topladım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın burada üç zincirimiz var. bir, şöyle ikinci zincire girdim. Bir tane trabzan yaptım. bir, iki zincir, tekrar aynı zincire girip bir trabzan daha yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. İlk yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş ve topladım. Şimdi iki zincir çekiyorum. bir, iki, tığımı doladım. Kenar hemen ikinci yuvaya girdim.
dört, beş defa doldurdum. Bir seferde topladım. bir, iki zincir. Hemen yanındaki yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş ve topladım. bir, iki zincir. Yanındaki yuvaya girdim. iki, üç, dört, beş ve topla. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen fıstığın tepesine şöyle bir tane trabzan. iki zincir, tekrar bir trabzan. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. İlk yuvaya girdim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve topladım. bir, iki, iki zincir, tığımı doladım. Yanındaki yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş ve topladım. bir, iki zincir, yanındaki yuvaya girdim. beş defa doldurdum ve topladım. bir, iki, üç, pardon, iki zincir çektim. Tığımı doladım. Son fıstığımı yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve topla. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. bir, şöyle ikinci zincire giriyorum. Bir tane trabzan. bir, iki zincir, aynı zincire giriyorum. Yine bir trabzan. üç tane zincir çektim. Tığımı doladım. Kenar fıstığımı yapıyorum. bir, iki, üç ve topluyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum. iki, tekrar üç defa doldurdum, topladım. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bakın bir modelle başlamıştım. ikiye çıktık. Şimdi üçe çıktık arkadaşlar. Bir tane burada, bir tane ortaya, bir tane kenara olmak üzere üçüncü modelimizin de yerini kurduk arkadaşlar. Ben şimdi üçüncü modelimizi biraz örüp döneceğim. Evet, ben üçüncü modelimi bakın birazcık ördüm. Bu şekilde artırarak istediğimiz modeli elde edene kadar örüyoruz arkadaşlar ve modelimizi tamamlıyoruz. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Aklınıza takılan herhangi bir yeri olursa Elvan'ın Sihirli Dünyası Instagram hesabı ve YouTube'dan bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Abonelikler ücretsizdir arkadaşlar.
Bir sonraki videomda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.